Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kanal tanıtımımı çekeceğim. Kanalımda neler olacağını, sonracığıma ne tarz videolar olacağını size bu videoda anlatacağım. Dur bakayım, şu Skype'ı kapatsam mı? Yok lan, nasıl buna? İşte neler olacağını söyleyeceğim beyler. İlk öncelikle Minecraft Survival Games, Modlu Survival'a Crazy Craft'a giriyor. CSGO CSGO'yu alınca tabii ki GTA 5, onu alacağım zaten bir iki güne. CSGO ama sonradan gelmeye başlayacak beyler. Genellikle Minecraft kanalım olacak beyler. Minecraft PvP kanalı. PvP derken Skywars, işte FF5, 1v1, Spin PvP falan gideceğim beyler bu kanalda. İşte kanalımda bunun gibi şeyler olacak. Eğer beni desteklemek ve de mutlu etmek istiyorsanız buradaki abone ol butonuna basıp şuradaki like butonuna basarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz beyler. Bu videomuzdan bu kadardı beyler işte. Kanal tanıtımını çektim. Neler olacağını söyledim. Bu kadardı yani. Siz bunu izlediğinizde ben bunu cuma çekiyorum. Cuma akşamı çekiyorum. Siz bunu yarın okuldan geldikten sonra izlersiniz. Tatil olacak. Tatil değil de yani cuma günü olacak. Oğlum ne diyorum ben lan, karıştırdım. Dur. Ya üf, cuma gün ya abi sokarım vallahi. Cuma gününden önceki gün çekiyorum bu videoyu. Cuma günü de izlemiş olacaksınız. Cumanız mübarek olsun beyler. Hadi benden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar diyecektim. Lan iyice bırak oyunda edenmeyeyim. Neyse hadi beyler, iyi günler, bay bay.